Video girmeden önce bu bir stok videodur arkadaşlar. Bilginiz olsun, çok neşeli olmayabilirim ama yarınki videoda kendim çekeceğim, yani stok video atmayacağım. Şimdiden iyi seyirler. Sizleri seviyorum.
So discreet if you ask me, I know my and she just jumping on my dick. I know she like it 'cause she.
Merhabalar, bugün Pyke oynuyorum arkadaşlar. Karşımızda da Senna ile Caitlyn var. Umarım güzel bir video olur. Evet, support da yapmıyordum. Ee, bakalım Yone oynayasım var ya midde arkadaşlar, ne diyorsunuz? Yone'yi özlüyorum bazen. Bakalım Kalista ile de uyumumuz iyi olabilir. Yani ultisi sayesinde. Hani böyle ultisini atar, ben de sonradan ultimi atarım böyle uzakta olursa eğer adam. Hallederiz diye düşünüyorum. Draktharr çıkarım ya ben. Draktharr daha iyi. Bak gel gel gel. Abi adam dümdüz oynuyor ki ben niye şey yapmaya çalışıyorum anlamadım. Adamın tahmin falan ediyorum. Dümdüz atacağım bir dahakine. Doşlamıyorlar çünkü. İzleyin abi, doşlamazlarsa bir de. Evet. Keşke sıçra atsaydım. Sıçra atacağını biliyordum ya. Ben niye böyle oynuyorum? Aa çık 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 çık. Ama bir anda Senna'yı çektim. Gayet güzel. Hayır. Bas bas. Heh. Oğlum ölüyordum lan. Niye basmıyorsun? Güzel aldık adamı. Tambır. Abi hemen bir, bir kere öldü diye de flame atmazsın bu arada ya. Evet yani öyle olacak ama inşallah. Yine de yazmasın. Bak çektim kanka, helal olsun. Şimdi bu, ben dereceli girdim. Adamların nickleri de şöyle göstereyim. Valla ben video çıkıyor abi burada, o yüzden hiç fazlasına gerek yok. Gelir ama izleyin abi. Abi sıçratacak diye şey yaptım ha. Dostum ne yapıyorsun dostum? Sıçrasını aldık ama üç kırk üçte falan. üç kırk üç ben tam görmedim ama tahmin ediyorum inşallah üç kırk üçtür. E kanka ama sen de bir tane kaçırmayaydın. Neyse. Beyzat Bey. Bir dinle beni. Bak. Eh be kanka ya. Of. Dedim ama sana. Ya dedim ama. Ya dedim ama ben o çocuğa, biliyor musunuz? Çık. Oyunu biliyoruz ki yani boşa zorluyorsun. Orada farm alsan ne olurdu yani? Farm alsan da bir şey değişmeyecekti. O yüzden Pirelli girin. Ben böyle tek giriyorum ama siz arkadaşlarınıza girin, hem eğlenirsiniz hem oyun alırsınız. Ama Senna ile de Caitlyn'in uyumu abi çok gıcık ya. İkisi de çok uzaktan dürtüyor ya. Sıçranız yok yalnız ha, söyleyeyim size. Al şunu. Helal. Gel. Sıçran yok, gel gel oğlum gel, ne yapıyorsun gel. Ay tahmin ettik, tuttu o da ha.
Ne yapıyorsun? Ölmeyecekti o zaten. Keşke birazcık tanklasaydım, adam da vursaydı. Hayır, X P kaçırmak istemiyorum. Heh. İzle izle izle. Q'nun klaslığını izle. Nasıldı? Güzel diyenler yoruma artı bir yazarsa mutlu olurum. Ohay, sen sen küstahlık yapmaya mı geldin Jerasus buraya? Bir anda kandırdım. Ben bile inanmadım bu arada. <laughs> Ben bile kendimi kandırdım yani arkadaşlar. Sizi tahmin etmediniz değil mi? Sıçratıp adamı alacağım sandınız ama öyle bir şey yok. İzle izle Q'nun klası. Neyse. Bu bazı niye o kadar flame atıyor ya? Gelmişsin Gold Level'da Azir oynayıp laf atıyorsun adamlara harbi. Ay. Hı, Q'larım Allah nazarlardan korusun diyebiliriz Johnny'ler. Ay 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 ay. Bu kasalar yeniyor. Ay arkadaşlar biz ne yaptık? Şaka lan şaka, bunlar normal hareketler. Ama klası klas gözüktü. Yani adam gelir gelmez öldürdük ya. Ama sağlık yapmaya mı geldim buraya? Gel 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 gel. Aldık aldık. Şuna bassana bak, şuna da bas. Şuna da bas, alırdık. Abi anlaşamayınca olmuyor, harbiden olmuyor. Normalde yüzde yüz bizdeydi o adam. Aa gözü aa pardon pardon yüz on beş saniye gözüküyor. Bende var gözüküyor. Aa. Bunu da bitirmek istiyorum ya. Aa. Nasıl Q'ydu arkadaşlar? Aa. Bir tane kill almak istiyorum he. Sıçra, ikisinin de stresi yok arkadaşlar. Muhtemelen on altıda falan gelecek yani. Tam tutamadım süresini ama yani on altıda dikkat ederim. Adama vur Johnny. Gel hadi alalım gel. Şu ejderlere harbiden dikkat etmek lazım arkadaşlar. Oğlum bu ne, ölmüyor bu. Oğlum bu ölmüyor ki. Ne bu? beş kilo almış. Oha, can yenilemeye bak. Ah be, oraya atar dedim de. Oraya atar dedim, atmadı.
Yenileme can o kadar ya. Tutuştur attım. Heh. Güzel. İyi iyi. Çık çık ama. Bak ya boş boş hareket dönüyor. Sinirlerim darmadağın oluyor ya. Heh. Pyke gibi bir karakter olmasaydı ne yapacaktın orada, çok merak ediyorum. Çok boş hareket deniyor. Sıçrasından oldu. Oha ne kadar hızlı koşuyor. Adam burada. Bak al onu. Bak yapıyorum ki can yenilemesin diye ha. Öldürmek için değil. Karakterin saçmalığa bak. Ağır yara al. Yara al. Her zaman tutuşturum gelmiyor çünkü. İzle abi. Allah kahretmesin yani. Yemin ederim bu kadar olabilir yani. Bir şanssızlık bu kadar olabilir ya. Ya Rabbi sabır ya. üç tane kırmızı var. Nasıl oldu anlamadım. Rezil oynadık orayı. Pardon beyler ya. Bak adamlarıma değil kendime tilt oluyorum ben oyunda ha. Yani bu kadar kötü de oynanmaz diyorum. Eee ama yani sıçran da benim ultim olunca mı oluyor? Oo! Yeter artık, bıktım. Bunu sal bana. Tamam tamam lan. Al onu. Ha, sıçran yoktu senin. Ya Rabbi sabır. Ya Rabbi sabır. Lan on tane ulti aldım ya. Pardon, on tane sıçra aldım. Bak. Nefret ediyorum. Aha ben aldım. Neyse arkadaşlar. Bugün kendimize tilt olduk. O adamlara değil. Böyleydi ya. on yedi kill katkımız oldu maça. Yani bir nevi taşımış olduk bot lane'i. Umarım beğenmişsinizdir. Support Pyke de böyleydi. Eğlenceli bir videoydu bence. Birazcık flame attık yalandan ama kendimize attık ya, adamlara değil. Kalista'yı vereyim. Şimdi bu hmm, özel maç oynuyor diyen mallara bir gösterim al, dereceli girdim. Düşük bir elo zaten yani belli. Kötü de oynadılar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.